Hatay'ın İskenderun ilçesinde park halinde bulunan araçtan gece yarısı alevler yükseldi. Mithat Paşa Caddesi Emine Saadet Çarmıklı Okulu önünde bulunan aracın yandığını gören vatandaş durumu hemen yüz on iki çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Alevlerin yükseldiği araca itfaiye ekipleri müdahale etti. Araç tamamen yanarken aracın elektrik kontağından çıktığı tahmin ediliyor.